Bir Twitter kullanıcısı aylar önce bir iddiayı ortaya attı. New York'tan Londra'ya bir tren olsa bu nasıl olurdu? Bunun için animasyonlar yayınladı ve hiç bilmediğimiz farklı güzergahlardan olmayan bir treni ilerletti. Ben de şimdi böyle bir ütopya yaşansa neye ihtiyacımız olurdu? Ondan bahsetmek için size bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bu zamana kadar hiçbir okyanusu aşan böyle bir tren olmadı. O yüzden bunun olabilirliği sıfır. Ama olsa ne gerekirdi? Birincisi beş bin dört yüz yetmiş kilometrelik bu tren hattı için bir tüp havasız olarak denizin yüzeyine bırakılacak. Hatta okyanusun. Daha sonra bu vakum tüpün içine manyetik tren yerleştirilerek beş bin ila sekiz bin kilometre hızla ilerlemesi planlanıyor. Maliyeti standart olarak yirmi trilyon dolar aslında. Dünyanın bütün bir yıl boyunca elde ettiği gelirin dörtte biri. Ayrıca bu proje başlarsa bu projenin bitim tarihi elli ila yüz yıl sürer. Şu anda buna benzer Hyperloop denilen böyle bir tüp sistemi var. Ama bu şehirler için bile daha yeni planlanıyor. Hız mekanizması nasıl olacak? Aslında on on beş dakika sadece ivmelenmeyle geçecek. Yani sıfırdan sekiz bin kilometre hıza on beş dakikada çıkacak. Yolcu konforu için ivme maksimum bir gram civarında tutulacak. Yani hep ivme eşit kalması gerekiyor. Ayrıca bu trenin içinde hiçbir zaman tuvalet kullanılamayacak. elli dört dakika boyunca yolcular sadece yerinde durabilecek. Ama ışık hızından bile daha hızlı olacağı için aslında insan vücudunun parçalanması muhtemel. Peki bu vakum ne kadar büyük olacak? on ila on beş metre genişliğinde olacak. Vakumun pompaları her elli ila yüz kilometrede bir istasyondaki hava kaçağını içine çekecek. Yani bu trenlerin içinde ve bu vakumun içinde hiçbir zaman hava olmayacak. İnsanlar tüple yolculuk yapacak. Güzergah böyle. LONDRA'DAN New York'a. Aslında buradaki hayal edilen şey şu. İkisi de bir ticaret merkezi. Ticaret merkezleri arasındaki bu yolculuğu bu kadar hızlı yaparsak daha hızlı ulaşım olursa daha hızlı ticaret olur diye bir dalga geçme var. Peki bu vakum tüpler nasıl yerleştirilecek? Aslında burada bunu görüyoruz. Yüzdürücü bir beton sürekli olarak sabit bir şekilde tutacak. Çevresel ve politik etkileri var tabii bunun. İnşaat sırasında okyanus tabanı büyük şekilde zarar görecek. Çünkü çimento ve inşaat atıkları aslında tamamen mahvedecek. Deprem riski olacak. Aslında bu zamana kadar hep Manş Tüneli ile kıyaslandı bu tünel projesi. Çünkü Manş Tüneli'nin elli kilometrelik kısmı altı yılda tamamlandı. Bu beş bin kilometreden daha fazla sürecek bir şey. O yüzden hedef iki bin seksen olarak belirlendi. Ama robotik sistemler ve yapay zekanın montajı belki daha da hızlandırabilir. Yolcu deneyimi olarak aslında normal bir istasyon gibi olacak. Sadece İçerideyken hava olmadığı için tüp kullanılacak. Oturma düzeni bu şekilde olacak. Yani sürekli balıkları görebiliyor olacaksın. Ayrıca acil bir durum olduğunda da bu şekilde tahliye edilecek. Çünkü izolasyon için küçük hava depoları ve ambulans gibi alanlar deliklerle açılacak ve hava ancak bu şekilde içeri girebiliyor olacak. iki bin seksende belki olabilecek bir şey için bugünden planlanan şeyler bunlar. Bu sadece bir ulaşım projesi değil aslında. İnsan ve mühendislik sınırlarını ne kadar zorlayabiliriz, onu görmek isteyen insanlar için bir ütopya. Ama böyle bir şey olsaydı insanlık yine aynı olurdu diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.